Beddualar ettim kolun kırıla, devredün, devredün. Tüylerin yorulur belki de bir gün, vah çalımın bata senin. Dedün, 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 zalim dün, dün, dönmez olasın. Hani sana gelip giden yolcular, devredün, devredün. Vay bunca dertliler, bunca acılar, vah çalımın bata seni. Saçını yolarak gelen bacılar, devredün, devredün. Alınır salınır belki de bir gün, vah çalımın bata senin. Dedün, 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 zalim dün, dün, dönmez olasın. Maksuni dünyaya ne için geldin? Devredün, devredün. Dünyanın narına düştüm de yandım, vah çalımın bata senin. Kime ne verdiyse geride kaldın, devredün, devredün. Senden de alınır belki de bir gün, vah çalımın bata senin. Dedün, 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 zalim dün, dün, dönmez olasın.
Erzurum'u söyle dayı, Erzurum.
Ulan, ulan vallahi sesim gibi.
Onu da söyle tam. Baba kamerayı alıyor.
Devam devam Erzurum'un sonu ya.
Ulan bilmiyorum.
Kamerayı alıyor.
Bizi çekiyor mu lan?
Hangi Erzurum?
Alparslan çekiyor ya lan.
Harmana döktüm.
Naz canımdan çok sevdiğim Erzurum, kaderime boyun büktüm gidirem hey.
Sen fotoğraf çekiyorsun Mehmet Ali, sen boş ver.
Gafillerden darbe yedi gururum, çaresiz boynumu büktüm gidirem hey. Kardeş söyleyeyim, Allah'ın kitabı sever.
Şimdi bir şey gel.
Giderim hey.
Aç bakayım nasıl gitmiş.